9 ay yatıp bir ayda 25 kilo vermek isteyenler için sabah kahvaltı tarifi. 2 yemek kaşığı yulafı koydun. Sonra altın vuruşu yapıyorsun. <laughs> Çok önemli. Slay. Bir yumurtayı kırdın mı? Kırdın. Sonra baharat. Baharat koyacaksın bir şeye benzemesi adına. Ama bu ekmek gibi oluyor ama beyaz ekmek gibi değil. Kepekli ekmek gibi ama doyurucu, doyurucu. Aşırı tok tutuyor bu. Şimdi ortalık karıştırdığın gibi aynı yumurtayı da karıştırıyorsun. <laughs> Karıştır, karıştır, karıştır. İyice birbirine girecek. Böyle karıştırmaya devam et. Pes etmek yok. Bir ayda 25 kilo verilecek. 7 7 7 aldım, kabul ettim. Tavaya biraz yağ döktük. Bunu biraz yiyoruz ama ben çok dökmüşüm. Biraz koyduk yumurtayı böyle, şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Yanmasın diye bir kontrol et. Hayatın gibi yanmasın. <laughs> Ters çevir. Arkasında pişir. Pişir, pişir, pişir. Böyle tekmeler at. <laughs> Ve tamam. Afiyet olsun. Bir ayda 25 kilo.